Arkadaşlar şu soru cümlesinden önceki açıklamada şu iki kelimeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Coğrafya, insan ve doğal çevre arasındaki ilişki. Yani insan ve doğal çevre. Bakınız dünya üzerinde yağışın dağılışı, doğal çevre, akarsulardan yararlanma yolları, insanların doğal çevre ile olan ilişkisi ya da nüfusun yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörler. Şimdi bütün bunlar coğrafyanın incelediği, araştırdığı konular. Soğuk iklimlerde yürütülen ekonomik faaliyetler yine insan ve doğal çevre arasındaki ilişkiye bir örnektir. Ama geçmişten günümüze devlet yönetim şekilleri arkadaşlar bu coğrafyayı doğrudan ilgilendiren bir konu değil. İşte daha çok tarih biliminin e, araştırma kapsamına giriyor geçmişten günümüze ve doğal çevre ilişkisi de yok zaten bu cümlede. O yüzden doğru yanıtımız E seçeneği olacak. Arkadaşlar doğal çevre koşulları insanların faaliyetlerini etkileyerek belirli sınırlamalarda bulunur. Yani arkadaşlar izin vermeyecek anlamına geliyor bu. Yani doğanın işte olumsuz olan yanları insanların beşeri işte ekonomik faaliyetlerini olumsuz yönde etkileyecektir. Şimdi biz bu duruma, yani bu sınırlamaya bir örnek arayacağız. Bir ülkede nüfusun yıllara göre e, hızlı bir şekilde artması. Burada herhangi bir sınırlama söz konusu değil arkadaşlar, doğal unsurlardan kaynaklanan. Ya da B seçeneği doğada meydana gelen bir olay anlatılmış. Ama bakınız C seçeneğinde kurak bölge, yani bir olumsuzluk var ve bu yüzden oradaki insanlar mecburen kuru tarım yapıyorlar. Yani tarımsal faaliyetleri olumsuz yönde etkiliyor ve işte buradaki iklimin kuraklığı insanların faaliyetini sınırlamış oluyor. Evet, balıkçılık gelişme gösteriyor. Burada bir sınırlama söz konusu değil. Uzun gündüz ve gecelerin yaşanmasında da yine bir sınırlama olayı yok. Yani insanların e, faaliyetlerini arkadaşlar doğal şartların elverişsizliği C seçeneğinde açıklanmış. Burada bir e, sınırlama söz konusu doğa tarafından. Evet, doğru yanıtımız C seçeneğidir. Arkadaşlar şu açıklamaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bu doğayı oluşturan ortamlar verilecek. Atmosfer hava küre, litosfer yer küre, taş küre, biyosfer canlılar küresi, hidrosfer su küre. Ve bu ortamlarda meydana gelen olaylar eşleştirilecek. İşte bulutlar, rüzgarlar atmosferde meydana geliyor. Kayaçların çözülmesi, toprak oluşumu, kum yığınlarına dönüşüyor önce ve bu da litosferde gerçekleşiyor.
Yüksek boylu otların bulunduğu alanlarda otçul hayvan türleri. Evet, biyosferi kapsıyor arkadaşlar. Şimdi hidrosfer su küre, su küre üzerinde meydana gelen bir olay diye okuyacak olursak büyük şehirlerde nüfusun artışı, arkadaşlar çevre sorunlarının artması. Şimdi bu sadece hidrosfer üzerinde meydana gelen bir olay değil bu arkadaşlar. Yani denizler, okyanuslarda gerçekleşen bir durum değil. O halde bu Arda adlı öğrenci e, dördüncü maddedeki eşleştirmede bir yanlışlık yapmış. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Arkadaşlar öncelikle bu seçeneklerdeki bilim dallarının ne anlama geldiklerini ben kısaca açıklamak istiyorum. Potamoloji akarsu bilimi demektir. Limnoloji göl bilimi, oseanografya okyanus bilimi, hidrojeoloji ise e, yeraltı ve yüzey sularının işte oluşumunu, dağılışını, özelliklerini inceliyor. Botanik ise bitki bilimi. Şimdi bunların içerisinde arkadaşlar soru kökü bizden akarsuların oluşumunu, dağılışını, akış hızları ve rejimleri gibi konularda araştırma yapan bir coğrafyacının hangi bilim dallarından daha fazla faydalanması gerektiğini söylüyor. O zaman akarsular hakkında araştırma yapıyor ise bu insan potamoloji bilim dalından daha çok faydalanacaktır. Yani doğru yanıtımız A seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle bu dünya haritasında gösterilen yerlerin özelliklerine ben kısaca değinmek istiyorum. Bu bir numaralı yer Brezilya, Amazon ormanları bulunuyor. Tropikal yağmur ormanları, aşırı sıcak ve nemli bir iklim var. Arkadaşlar iki numaralı yer kurak bir yer, büyük Sahra Çölü var burada. Yine dört numaralı yer Afrika'da sıcak bir iklim. Kenya, Tanzanya gibi ülkeler var. Beş numaralı yer Avustralya, yine çok sıcak bir iklim ve üç numaralı yer ise Rusya'nın kuzeyi Sibirya dediğimiz bölge. Ve soru e, kökü bu numaralanmış alanların hangisinde yaşayan insanların yılın çok büyük bir bölümünde kalın kürklere ve paltolara sarınarak yaşamak zorunda olduklarını, çünkü soğuktan korunmak zorunda olduklarını soruyor. Yani soğuk iklim şartları bunlardan hangisinde yaşanır demek istiyor. Elbette kutba yakın bir yer olmalı. Sibirya arkadaşlar üç numaralı yerde e, kış mevsimi çok uzun, sert geçiyor. Sıcaklık ortalamaları çok düşük arkadaşlar. Buradaki insanların bu şekilde yaşadıklarını söyleyebiliriz. Yani cevabımız C seçeneği.
Arkadaşlar Şubat tatilinde e, kar topu oynayan öğrencilerden bahsediyor sorudaki bu metinde ve Jason adlı bir öğrenci hayatında ilk defa kar gördüğünü söylüyor. E, o zaman bu öğrenci hangi ülkeden gelmiş olabilir? Demek ki çok sıcak bir ülkeden gelmiş olmalı. Arkadaşlar bu verilenler arasında Kanada çok soğuk bir iklime sahiptir. Afganistan yine karasal iklim. Litvanya Doğu Avrupa'da soğuk bir iklime sahip. Çin'de de yine çok sert karasal iklim görülen yerler vardır. Çin'in özellikle batı kesimlerinde, yani Orta Asya'ya doğru olan kesimlerinde. E, güneyinde gene sıcak bir iklim, muson iklimi olsa da Çin çok geniş yüz ölçüme sahip olan bir ülke. Dolayısıyla sert karasal iklim yaşanan yerleri de vardır. Yani Çin'de kar yağışı gerçekleşir arkadaşlar. Ve bu öğrenci ilk defa kar gördüğünü belirtiyor. O, o zaman Kenya'dan gelmiş olmalı. Çünkü Kenya Orta Afrika'da çok sıcak bir iklim. Evet, orada kar yağmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu çocuk ilk kez bizim ülkemizde kar yağışı görmüş. Demek ki Kenya'dan gelmiş diyebiliriz. Yani doğru yanıtımız B seçeneği olacak. Arkadaşlar ben öncelikle bu seçeneklerdeki ters sıralamaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu alışa gelmediğimiz bir sıralama. Hani normalde hep A seçeneğinde bir numara olurken bu kez E seçeneğinde bir numara bulunuyor. Ve arkadaşlar bir tablo verilmiş. Bu tabloda doğal ve beşeri unsurlar eşleştirilerek birbirlerinden ayırt edilmiş. Şimdi doğal unsur oluşumunda insan etkisi söz konusu olmayan, işte kaynağını doğadan, e, tabiattan alan unsurlar olacak. İskele arkadaşlar biliyorsunuz gemilerin yanaştığı limanlar. E şimdi iskeleyi insanlar yapmış. Beşeri unsur doğru. E, bulut atmosferde doğal bir unsur. Viyadük e, köprü yol demek arkadaşlar. E, bunu da insanlar yapıyor. Evleri insanlar yapıyor. Tersane gemi inşa edilen yer, yani bir çeşit fabrika diyebiliriz. Bir çeşit atölye diyebiliriz. Yani bu tersanelerde gemi inşası yapılır. Ve tabii ki bunu yapan insanlar, yani tersane aslında beşeri bir unsur. Ama doğal unsur diye işaretlenmiş. O zaman bu beş numaralı bölümde yanlışlık yapılmış. Yalnız evet, dikkatinizi en başta çektiğim olay beş numara arkadaşlar A seçeneğinde bulunuyor. Bu yüzden doğru yanıtımız A seçeneğidir. Arkadaşlar doğa ve insan konusunda hem doğanın insana olan etkisi hem de insanın doğaya olan etkisi çerçevesinde bu seçenekleri değerlendirmeliyiz. Şimdi Ee, soru bizden insanın doğaya olan etkisini istiyor. Şimdi soğuk iklimlerde insanların kalın kürklere sarılması, bu doğanın insana olan etkisi, insan yaşamını şekillendirmesi. Kurak bölgelerde arkadaşlar evler bu kerpiç adı verilen işte toprak malzemeden yapılıyor. Bu da yine kuraklıkla ilgili, yani doğanın insana olan etkisi. Yalnız sığ kıyılarda toprakları doldurarak kıyıya yakın havaalanları inşa eden insanoğlu doğaya müdahalede bulunmuş oluyor. Doğayı kendi çıkarları doğrultusunda değiştirmiş, şekillendirmiş oluyor. Yani C seçeneği insanın doğaya olan etkisine bir örnektir. Ve kar yağışının yoğun olduğu yerlerde evlerin çatısı böyle ters V şeklinde arkadaşlar ki kar oradan aşağıya doğru kaysın diye yapılıyor. Bu doğanın insana olan etkisidir. Ve ekvatora yakın yerlerde aşağıları çok sıcak ve aşırı nemli, insanlar da bu yüzden mecburen yüksek yerleri tercih ediyor yerleşim alanı olarak. Bu da yine doğanın insana olan etkisi. Biz insanın doğaya olan etkisini arıyoruz. Bu yüzden doğru yanıtımız C seçeneği. Arkadaşlar Cihannüma, cihanın aynası anlamına gelen bir eser ve bu eseri kaleme alan ünlü Osmanlı coğrafyacısı Katip Çelebi. Katip Çelebi arkadaşlar bu eseri bin altı yüz kırk sekiz yılında yazmaya başlıyor. Şimdi bu eserin konuları işte yer küre, okyanuslar, kutuplar ve kıtalarla ilgili böyle genel bilgiler içeriyor. Ve batıdan başlayarak doğuya doğru. İşte o zamanki Endülüs Devleti, hani İspanya'da kurulan Müslüman devlet, oradan itibaren işte Bosna Hersek, e, bugünkü Bosna, Macaristan arkadaşlar ve Rumeli topraklarına dair bilgiler e, bulunuyor bu eserde. Şimdi Evliya Çelebi'nin eserinin adı Seyahatname. E, Osmanlı coğrafyacısı. Yine arkadaşlar Piri Reis yine Osmanlı coğrafyacısı kabul edilir. Ünlü denizci biliyorsunuz Kitab-ı Bahriye adlı eseri yazmış. Mesudi ve Makdisi ise Osmanlı coğrafyacısı değil. O halde doğru yanıtımız Cihannüma adlı eserin sahibi, e, yazarı Katip Çelebi'dir. D seçeneğidir. Birbirinden farklı büyüklük ve özellikteki su kütlelerinin insan ve canlılar üzerindeki etkilerini bu coğrafi ilkeler doğrultusunda araştıran bilim dalı hidrografyadır. Arkadaşlar sular coğrafyası demek. Hidro zaten su demek. Örneğin hidroelektrik santral e, denildiğinde e, akla baraj gelecek arkadaşlar. Hidrografya sular coğrafyası. Şimdi jeomorfoloji yer şekilleri bilimi demektir. Yer şekillerinin oluşumunu, işte etkili olan kuvvetleri, iç kuvvetler, dış kuvvetler, bunların karşılıklı etkileşimlerini inceler, araştırır. Klimatoloji iklim bilimi demek kısaca. İklim tiplerini, iklim elemanlarını, Biyocoğrafya, canlılar coğrafyası, hayvanların ve bitkilerin işte yeryüzüne dağılışı, oluşturduğu kuşaklar, bu durum üzerinde etkili olan faktörler vesaire incelenir. Kartografya ise harita bilimi anlamına geliyor kısaca. Yani doğru yanıtımız hidrografya, sular coğrafyası, E seçeneği. Arkadaşlar öncelikle bu e, soru kökündeki olumlu ifadeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakınız hangisi doğrudur diyor. Yani verilenler hepsi yanlış, yalnızca bir tane açıklama doğru bir ifade olmalı. Şimdi bu doğrudur ya da yanlıştır, ulaşılabilir ya da ulaşılamaz gibi soru köküne hani dikkat etmeyince maalesef hatalar yapılabiliyor. Yani en çok hata yapmamıza neden olan unsurlardan birisi de bu. Şimdi arkadaşlar tek tek bütün seçeneklere birlikte değinelim. Yağmurlu havalarda trafiğin aksaması. Bu doğanın insan yaşamına etkisine bir örnektir. İnsanın doğaya etkisi değil. Yani A seçeneği yanlış. Akarsular üzerinde büyük barajlar yapıyor. İnsanın doğaya olan etkisidir. B seçeneği de yanlış açıklanmış. Ormanlık alanlarda nemlilik fazla. Burada bir insanın herhangi bir etkisi yok ya da doğanın insana bir etkisi yok. Normal bir doğal bir oluşumdan bahsedilmiş yalnızca. Ve arkadaşlar kutup bölgelerinde sıcaklığın düşük olmasına insanlar da neden olmaz yani. Ee, burada da e, işte doğanın kendisi, doğada yaşanılan bir durum. Arkadaşlar kurak bölgelerde e, şimdi ağaç bulunmadığından insanlar işte kuraklıktan dolayı mecburen topraktan, çamurdan, bu kerpiç denilen malzemeden ev yapıyor. Bu doğanın insana etkisine bir örnektir. Yani doğal şartların insan yaşamını şekillendirmesi. Arkadaşlar o zaman doğru olan ifade, yani cevabımızı oluşturan E seçeneğidir. Arkadaşlar matematik coğrafya kısaca böyle matematiki işlem gerektiren konular da diyebiliriz. İşte yerel saat hesaplamaları örneğin, coğrafi konum, e, enlem boylam gibi ya da dünyanın hareketleri, günlük hareket, yıllık hareket gibi konular matematik coğrafyanın incelediği, araştırdığı konulardır. Şimdi bu yer şekilleri e, jeomorfoloji olur arkadaşlar. E, sonra dünyanın güneş etrafındaki hareketi, dünyanın yıllık hareketi. Evet, bu matematik coğrafya. E, sıcaklık, basınç, klimatoloji iklimdir. Göller hidrografyadır. Ekvatoral bölgedeki canlılar ise biyocoğrafyadır. Biz matematik coğrafyayı aradığımız için yanıtımız A seçeneği olacak.
Arkadaşlar doğal sistemler doğadaki dört temel ortam, işte litosfer yani yer küre, hidrosfer su küre, biyosfer canlılar, atmosfer ise hava küre anlamına geliyor. Bu dört temel ortamdan oluşur. Şimdi barisfer arkadaşlar e, bu ortamlardan biri değil. Bir kere barisfer önce ne demek olduğunu açıklayalım. Yerin merkezinde bulunan bu iç çekirdek katmanına verilen bir isim arkadaşlar. Çok ağır bir e, yapıya sahip, yoğunluk çok fazla. O yüzden bu isim verilmiş. Yani arkadaşlar yerin merkezidir bu. E, canlıların bulunduğu işte bu doğal sistemleri oluşturan bir e, küre, e, bir ortam değil arkadaşlar. E, yani bu ortamlar arasında hangisi bulunmaz dediği için D seçeneği barisfer diyoruz, doğru yanıtımız.